Loft komutunu önceki derslerde anlatmıştım. Yapmamız gereken artık buradaki yolu seçerek loft komutunun uygulamasını başlatmak. Create tabına geçiyorum ve buradan geometriye, açılır listeden Compound Objects diyorum. Sonra loft komutunu tıklayarak komutu çalıştırıyorum. Tabii bütün bunların yanı sıra şöyle bir yol da izleyebilirdik. X tuşuna basarak loft yazmamız yeterliydi. Loft yazdığımızda da bakın aynı bu işin kısa yolu. Loft dedikten sonra Get Shapes diyoruz. Get Shapes'te önce en alttaki kesitin olduğu nesne. Hangisi? Çember. Çemberle başlıyoruz. Alttan yukarı doğru gideceğiz arkadaşlar, nesneyi modellerken. Buradaki çemberi seçiyorum. Çemberi seçtiğimizde görmüş olduğunuz gibi çizginin boyu kadar buradaki çemberi boydan boya etrafında uzatarak 3D model elde ettik. Buradaki star nesnesini şu konumdan itibaren ekleyelim. Sonra bu nesne ile şuradaki aralık arasındaki nesnenin gerekli deformasyonunu yaparak buradaki formu vermeye çalışalım. Şimdi şekli incelediğimizde, yani buradaki ayak modelini incelediğimizde ayağın boyunu 50 demiştik. Yüzdelik oranda %100 boyu bu kadar. Hemen şekilde tarif edelim. Şu iki aralık daha doğrusu. Ancak şeklin şu kısmı ise şeklin yaklaşık olarak 5'te 1'ine tekabül ediyor. Yani burası %20'si oluyor. O halde bunu niye yaptık? Loft nesnesini seçtiğimizde buraya path seçeneğine diyorum ki %20'den sonra bu şekli kullanacağım. %20 yazıyorum. Önce loft'a gelelim. Nesneyi seçtik. %20 yazdık path seçeneğine, path parameters'tan get shape diyorum. İkinci nesnem olan star nesnesini seçiyorum. Böylece %20'den sonra artık neyi eklemiş oldu? Görmüş olduğunuz gibi bu nesneyle devam etti. Yalnız burada şöyle bir sıkıntı oluşuyor. Nesnenin iki nesnenin bağlantısı arasında görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bir geçiş oluyor. Bu nedenle loft seçeneğinin alt seçeneklerinden Shapes'a geçmek suretiyle buradaki en alttaki çemberi seçiyorum. Sonra çemberi Shift tuşuyla yukarı doğru kopyalıyorum. Kopyalarken buradaki star nesnesine yakın bir konuma getirtiyorum. Ardından Shift tuşundan elimi çekiyorum. Copy diyorum ve OK diyerek bunu yukarı taşımış oluyorum. Şimdi artık şu iki aralık, yani bu nesnenin olduğu aralıkla bu nesne arası tamamen bu şekilde silindir bir yapıya sahip oldu ve bunun üzerinde artık deformasyonlar yapabilirim.
Şeklimiz şu kısımda bu formda gidiyor. Bu formu tutturmak için ne yapacağız arkadaşlar? Loft nesnesi seçiliyken buradan alt seçeneklerden Deformation'a geliyorum ve Scale seçeneğine tıklıyorum. Scale seçeneğine tıkladığınızda yanındaki lamba simgesi yanıyor zaten. Ve ekrandaki açılan buradaki pencereden deformasyon işlemleri yapacağız. Şimdi pencereyi çok da büyük tutmuyorum. Çok da küçük de yapmayalım. Ve şekli ekranda azıcık kaydıralım sağa doğru. Yani burada yapacağımız işlemleri burada görmek adına. Öncelikle burayı bir zoomlayalım. Bu noktaya tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz kırmızı çizgi bizim buradaki path yani yolu simgeliyor. Burada görmüş olduğunuz 0 ile 20 ise buradaki şekillerin girdiğimiz oransal değeriydi. Bakın %20'den sonra dedik ki star bir nesnesiyle devam et dedik. Dolayısıyla 0 ile 20 arasındaki alan burası. Bu alanı biz deformasyona tabi tutacağız ve şu kısmı diyorum. Bu kısmı deformasyona tabi tutmak suretiyle arkadaşlar ne yapacağız? Bakın hemen onu da gösterelim. Yani şuradaki formu elde etmek için deforme edeceğiz şu bölümü. Bu bölgeyi deforme etmek suretiyle şu şekli elde etmeye çalışacağız. Şu kısım ise arkadaşlar buradaki şekilde devam ediyor. Yani shape star 1 nesnesiyle devam ediyor. Pencereyi hafif sola kaydırayım. Şu şekilde ikisini de görebilelim. Yapmamız gereken arkadaşlar buraya Insert Corner Point butona tıklamak suretiyle öncelikle buraya bir tane nokta ekliyorum. Şimdi bu kısmı simgelemesi açısından buraya da bir tane noktacık ekleyelim. Ardından ona yakın şu bölgeyi temsil edecek şekilde şu kısmı buraya da bir tane noktacık ekleyelim. Sonra arkadaşlar bakın tam şu bölgeyi simgeleyecek bir tane nokta daha ekleyelim. Ve buranın bitişi olan şu kısmı simgeleyecek bir tane nokta daha ekleyelim. Böylece bütün noktaları eklemiş olduk. Sağ tıklayıp buradan çıkıyorum ve taşıma simgesi aktif oluyor. Bu bölgeden başlayacağız. Bakın şu kısmının çapı alt çaptan daha geniş. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Buradaki noktayı seçiyoruz. Yukarı doğru taşıyorum. Bunu taşırdığımda bakın bu bölgenin şiştiğini göreceksiniz.
Hafif aşağı kaydırayım. Zoom araçlarını kullanacağız arkadaşlar. Şuradaki alanı büyütmek adına. Önce burayı iyice büyütelim. Sonra kaydıralım. Tekrar büyütelim. Buradaki araçları kullanarak büyütelim şöyle. Şimdi buradaki noktayı tutuyorum. Biraz daha yukarı doğru taşıyorum. Yukarı doğru taşırdıkça buradaki görmüş olduğunuz kavisleme artıyor. Ardından bu noktanın üzerine sağ tıklayıp Bezier Smooth diyorum. Bakın Bezier Smooth dediğimde buna benzer bir etki oluşuyor. Burayı az noktacıklardan tutmak suretiyle böyle şişiriyorum. Buradaki nokta ise arkadaşlar bunu corner olarak kalsın. Bakın şu nokta hafif corner gibi oluyor. Bunu yaptıktan sonra ikinci aşamaya geçiyorum. İkinci aşamada arkadaşlar şu nokta biraz daha bu noktanın yukarısına doğru gidecek. Bakın şöyle çekiyorum hafif. Ancak bunun aralığına belki bir nokta daha ilave edebiliriz. Bu noktayı seçip sağ tıklayıp Bezier Smooth diyorum. Ve bu şekilde aşağı doğru biraz keskin oldu. Ve eğriyi biraz hafif kontrol edelim. Biraz daha şu eğriyi de hafif kontrol edelim. Bezier Corner yapayım. Bakın şu şekilde kontrol edelim. Daha keskin olacaktır. Aynı işlemi buradaki nesneye de uygulayalım. Bezier Corner. Şurayı hafif yukarıdan, hafif de bu noktadan kırdıralım. Bakın bu bölgeyi bu şekilde elde ettik. Şimdi gelelim buradaki kesite. Buradaki kesit sanki buradaki orana göre biraz fazla gibi duruyor. Zaten bunu alıp da nesnenin üzerine götürdüğünüzde daha net olarak göreceksiniz. Ön görünüşten baktığımızda F3'e basalım. Sanki bu çizgi buradaki kesit biraz oransal olarak bundan fazla büyük duruyor. Ön görünüşten baktığımızda bu etkiyi net olarak görüyoruz. Ne yapacağız arkadaşlar? Buradaki loft nesnesini seçtiğimizde Shapes'a geliyorum. Ve Shapes'ı seçtikten sonra bakın perspektiften yapmamız daha doğru olacaktır. G tuşuna basalım. Gridleri de kapatalım. Burada R tuşuna basmak suretiyle ölçeklendirme işlemini hafif yapıyorum. Ve bu şekilde nesneyi küçültüyorum.
Yalnız buradaki görmüş olduğunuz leaf sayısı biraz fazla gibi duruyor. Bu nedenle nesneyi seçeyim. Nesneyi seçip buradaki leaf sayısını azaltalım. 12 gibi yapalım. Bakalım şekil biraz daha düzelecek mi? Evet. Shape dedim. Nesneyi seçtik. Star nesnesi 12 tane oldu. Ardından arkadaşlar üçüncü noktamız, bakın 1, 2, 3. nokta burası. Bu noktaya yine bu etkiyi vermemiz gerekiyor. Yalnız buradaki star nesnesi bu noktada biraz daha büyüyor. Bu nedenle buradaki oranı bu sefer hesaplayalım. Burası aşağı yukarı toplam boyun 5'te 2'si kadar. Yani burası 100 ise toplam boy, burası 60 yükseklikte. Nesneyi seçelim. W'ye basıyorum. Shapes seçiliyken buradaki nesneyi seçiyorum. W tuşuna basıyorum ve taşıma aracını aktif ediyorum. Sonra bunu Z doğrultusunda yukarı doğru kopyalayacağım. Bunun için de Shift tuşuna basılı tutuyorum. Shift tuşuna basılı tutarak yukarı doğru taşıdım ve açılan ekrandan OK diyorum. Kopya olarak kopyaladım. Şimdi buradaki nesnenin konumunu görebilmek için Shape'e bir daha basıyorum. Shape'e bir daha bastığımda en son buraya taşıdığım nesnenin konumunu görüyorum. Bakın 60 olması gereken yerde 70 gibi olmuş. Bunu 60 olarak düzeltiyorum. Hemen nesneyi biraz daha alt bir noktaya taşıdı. Burada R tuşuna basıyorum. Ölçeklendirme işlemini yapıyorum. Biraz çapını burada arttırıyorum. Şimdi bu noktadan sonra arkadaşlar tekrardan görmüş olduğunuz gibi dairesel kesit var. Dairesel kesiti eklemek için gene loft nesnesini seçiyorum. Ve burayı 70 girmiştik az önce. 60 pardon 60 gitmiştik. 61 yapalım. Sonra get shape diyorum ve buradaki dairesel formu seçiyorum. Ön görünüşten biraz daha bakalım. Şu kısmı az çok oluşturmuş olduğumuzu göreceğiz. Belki burayı 65 gibi falan yapsak daha iyi olacak gibi. Yani şu iki nesneyi seçip de bir 5 kadar yukarı alsak daha iyi olacak gibi. Shape'e geçiyorum. Buradaki iki nesneyi seçelim. Bunu yukarı doğru taşıyacağız. Z yönünde. Z yönünde 5 enter diyorum. Bu şekilde yukarı doğru taşımış olduk. Tabi araya başka Kısımlar da girecek. Bunu bir 3 santim hatta 2 santim aşağı doğru alalım. Eksi 2. Bu şekilde oransal olarak yakalayalım. Görmüş olduğunuz gibi bu kısım tamam. Sıra buradaki bölümleri oluşturmaya geldi. Loft nesnesine dönüyorum tekrar. Loft'un alt seçeneklerinden çıkıyorum bu şekilde. Sonra burayı path seçeneğine 100 yazalım. 100 yazdıktan sonra get shape ve buradaki rectangle nesnesini seçiyorum. Bakın en üst kısmını burada tespit ettik. En üst kısmı bu şekilde ayarladıktan sonra sağ tıklayıp çıkalım. Loft nesnesinin alt seçeneklerinden Shapes'a geçiyorum. Ve dikdörtgen formunu seçiyorum. Şimdi Shift tuşuna basılı tutarak bunu aşağı doğru kopyalayacağım. Copy, Enter. Tekrar Shape nesnesi, bakın bu nesne seçilirken Shape nesnesine tıkladığımızda bu nesnenin konumu aşağı yukarı 89, 90 yapalım. Çember nesnesini buradan seçiyorum. Tekrar Shift basılı tutmak suretiyle bunu yukarı doğru taşıyorum ve bir kopya burada oluşturuyorum. Nesne seçiliyken yine aynı işlemi yapıyorum. Bir daha Shape'e tıklıyorum. Burayı da 89 gibi yapalım. Orbit'le bakıyorum. Bakın bu bölgeyi de ayarladık. Bu bölgeyi ayarladıktan sonra artık buradaki kesitleri oluşturmak için yine yapmamız gereken işlem deformasyon. Loft seçeneğine geliyorum. Ve buradan Scale seçeneğine geçiyorum. Biz buradaki dikdörtgeni şu noktada ekledik. %100'ünde ekledik. %90'ına ekledik. Ancak %65'i ile %90'ı arasındaki değerde, daha doğrusu şu aralık ile bu aralık tamamen dairesel formun olduğu aralıktı. Yani şu bölge ile şu bölge. O da şuraya tekabül ediyor. Ve bu şeklin formu ise tamamen görmüş olduğunuz gibi şu kısım. Bu kısmı elde etmek için şimdi scale seçenekleriyle burayı deformasyona tabi tutacağım. Pencereyi hafif kaydırayım. Özellikle pencere bu kısmı bana lazım. Şu kısmı. Pencereyi biraz küçültelim şöyle.
Ekranı buradaki çubuk aracılığıyla kaydıralım. Bize bakın şu bölüm lazım. Bu bölümdeki deformasyon bizim için önemli. Insert corner point diyelim ve şuraya bir tane nokta ekleyelim. Buraya bir tane ekleyelim. Bir de şuraya ekleyelim. Sağ tıklıyorum. Buradaki noktayı seçip içe doğru taşıyorum. Bakın hemen etkiyi gördünüz. Noktayı sağa tıklayıp Bezier Smooth diyelim. Biraz genişletelim şöyle hafif. Evet. Şimdi buradaki çemberin çapı bir miktar artıyor. Bunu seçiyorum. Yukarı doğru taşıyalım. Tabi diğer noktalar da etkileniyor. Şuraya hemen bir tane nokta daha ekleyeceğiz. Bunu da aşağı doğru taşıyorum. Evet. Şimdi buradaki noktayı seçip smooth yapıyorum. Geniş bir şekilde taşıyorum. Şöyle hafif formunu oluşturmaya çalışalım. Bu kısmın formunu elde edeceğiz. Hafif yukarı doğru alayım. Şurayı da hafif bu şekilde ayarlıyoruz. Nesneyi hafif kaydırıyoruz. Şuradaki noktayı da hafif kaydıralım. Bunu da smooth yapıyorum. Bir tane nokta daha ekliyoruz arkadaşlar. Burayı düz yapmak için. Bu noktayı corner yapalım. Bunu yukarı doğru taşıyacağım. Taşıma aracıyla. Bu şekilde. Şimdi noktaları taşıyalım. Buradaki vertexler kontrol seçenekleriyle bu şekilde üzerinde oynayacağız. Ancak bu aralık bize yetecek mi? Onu sorguluyorum şu anda. Bir nokta daha ekleyelim arkadaşlar. Özellikle şu kısmı simgeleyecek bir nokta. Önce shape diyelim. Buradaki çemberi seçelim. Rectangle'la buradaki çapını arttıralım.
Yine W tuşuna basmak suretiyle yukarı doğru alıyorum. Sonra bunu Shift tuşuyla bir kopyasını alalım aşağı kadar. Şu noktaya kadar. Copy. Ardından bir kopyasını daha alalım. OK. Sonra bunu Scale aracını kullanarak şu şekilde küçültelim. Şimdi biraz daha bu işi netleştirdik. Burada yapacağımız işlem birincisi burası, bu boğumu elde edeceğiz. Ardından bu boğumu oluşturacağız. Loft nesnesine geri dönüyorum. Scale seçeneğini açıyorum. Ve pencerede kaldığımız noktaya bakalım. Bakın şu bölgeyi kontrol edeceğiz. Ekranı kaydırıyorum. Evet. Hafif sola da kaydıralım. Şimdi şu kısmı elde ettik. Bu kısım buraya ait. Buradaki kısmı elde edeceğiz. Bu kısmı elde etmek için de önce buraya tıklıyorum. Bir nokta buraya ekleyelim. İkinci noktayı buraya ekliyorum. Üçüncü nokta ise burası olsun. Bu orta noktayı seçip bunu içe doğru taşıyacağım. Ardından sağ tıklayıp Bezier Smooth diyorum. Biraz keskin duruyor zaten. Sonra arkadaşlar bir nokta daha ekleyelim. Onu da şurası yapalım. Bunu yukarı taşıyacağız. Taşıma aracını seçiyorum. Yukarı doğru taşıyorum bunu. Sağ tıklayıp Bezier Smooth diyorum. Şöyle hafif büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar bu noktayı da hafif taşıyalım. Şekli az çok ürettik. Buradaki noktayı seçelim. Bunu silelim. Bakın bu nokta problem yapıyor bize. Buradaki noktayı seçip hafif sağa doğru taşıyorum. Bu şekilde. Ve şeklin formunu elde etmiş olalım bu yolla. Bakın ayağımızın modeli, yani hassas bir şekilde çalışırsak bu şekilde elde edebiliyoruz. Ayak modelimiz tamam. Sanki şu kısım biraz hafif aşağı inse daha iyi olacak gibi. Buradaki seçeneği kapatalım artık. Ön görünüşe geçiyorum F tuşuyla. Bu kısmı az aşağı indirsek tamam olacak gibi. Yani şu bölümü biraz kısaltacağız. Loft nesnesini seçiyorum. Alt seçeneklerden Shapes'e geçiyorum. Ve buradaki iki nesneyi seçiyorum. W tuşuna basıyorum. Bunları hafif aşağı doğru şu şekilde indiriyorum.
Evet. Böylece bakın ayak modelim tamam. Yani buradaki ayak modelinin birebir aynısını bu yolla üretmiş oldum.